Allah Allah. Hadi şimdi bir daha deniyorum. Haydi yavrum bir daha bak. Geldi.
Geldi geldi.
Yayınımız geldi, evet, şu an you are, you are live diyor.
Şu an
Canlısın diyor.
canlı izliyor.
Canlısın diyor.
O zaman merhaba diyelim.
Pardon. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Veritas. Yanımda Kaptan A T X.
Ben A Yok, sadece A T X.
Sadece A T X.
Sadece C M A T X.
G M A T X. Sadece A T X. Bir de sürpriz bir konuğumuz var.
Evet, konumuzdan bahsedelim. Konumuz Bay D. Bay D arkadaşımız eee, şu anda sizin ticket sistemiyle gönderdiğiniz şikayetlerinizi inceleyen ekipten bir arkadaşımız.
Evet, destek ekibinden bir arkadaşımız kendisi.
Evet, kendisi çok eee, yoğun iş temposuna rağmen bize bir on on beş dakika kadar sizlerin sorularına eşlik edecek bugün.
Biliyorsunuz ki sorularımızı Twitter üzerinden birazdan der, birazdan der.
Bu arada kendisi bir tanıyor, merhaba desin istersen.
Sorularınızı Twitter üzerinden alıyoruz arkadaşlar.
Bekliyor çocuk.
Twitter nokta com slash Mars Türkiye adresinden bizlere sorularınızı iletebilirsiniz. Merhaba Bay D.
Merhabalar.
Nasılsınız inşallah?
İyi siz?
Teşekkürler. Nasıl geçiyor destek kısmı yani?
Fena değil. Yorucu.
Yorucu. Çok zor mu sorular geliyor?
E tabii ki oyuncular zorluyor.
<laughs> Bakalım bugün de zor, <laughs> zorlayacak sorular gelecek mi Twitter üzerinden? Bakalım. Söylediğimiz gibi arkadaşlar Twitter üzerinden bizlere sorularınızı iletebilirsiniz. Ee, bugün ayrıca biliyorsunuz ki e, YouTube üzerinden yaptığımız yayınlarda etkinlikler yapıyoruz. E, iki tane etkinlik bekliyor bugün sizi. Bir tanesi anlık olarak soru cevap etkinliği olacak. Twitter üzerinden sizlere bir soru soracağız. E, cevabını Twitter üzerinden alacağız ve ardından e, bir şanslı kişi güzel bir hediyenin sahibi olacak. Ayrıca e, geçtiğimiz haftalarda da yaptığımız şifreleri toplayıp e, ay sonundaki oda, kurulan odaya girerek de e, farklı bir etkinliğimiz vardı biliyorsunuz. O etkinliği de bugün tekrardan başlatıyoruz. E, sevgili A T X ve Bay D ile beraber.
Bugünümüzün konusundan bahsedelim istersen.
Lütfen.
Ee, bugün öncelikle Bay D aramızda, e, bu sebeple destek sisteminden bahsedeceğiz. Bunun dışında karakter güvenliğinden bahsedeceğiz ki çünkü son zamanlarda karakter çalınmaları bir hayli arttı gibi görüyoruz. Destek sisteminden gelen mesajlar da bu yönde. Ee, yayınımızın ilk başında bugün, e, dünya evine giren sevgili Bay Y'ye buradan selam gönderelim.
Evet, sevgiler diyoruz. Kendine tekrardan kutluyoruz. Şu an daha girmedi galiba. Girmek üzere.
Girmek üzere, girmek üzere. Şu an çok heyecanlıdır herhalde. Muhtemelen berberde otuz beş yıldır kestirmediği saçlarını kestiriyordur. Öyle tahmin ediyoruz. Bir ufak mesajımızda Paspala var. Kendisi, e, ağır bir rahatsızlık geçiriyor.
Nereden dinliyor bizi bugün?
Kendisi bizi bugün tuvaletten dinliyor.
<laughs> Büyük, büyük ihtimal.
Aldığımız haberlere göre.
Büyük ihtimal.
Çünkü çok büyük bir problem var. E, o yüzden kendisine de geçmiş olsun diliyoruz.
Oyunda görememenizin sebebi budur büyük ihtimal.
Evet, evet, kendisinin <laughs> e, çok fena bir şekilde tuvaletten oyuna giremiyormuş. O yüzden bir sıkıntı oldu ama inşallah birkaç güne toparlayacak diye tahmin ediyoruz.
Abdullah Tekin Gündüz sormuş. Sürpriz konuk Messi mi diye. <laughs> Messi.
Yani bir Messi değil ama <laughs> yani Bay D'de gerçi
Bay de işinin ehlidir yani.
kendi alanında bir Messi diyebiliriz.
Bir Messi olabilir.
Evet, kendi alanında Messi diyebiliriz.
E, Altay Kemaloğlu, beyler şunu söyleyenler buraya yazılanlara bakıyorsunuz mu demiş. Hayır, bakmıyoruz genelde. Genelde Twitter üzerindeki sorularınızı yanıtlıyoruz. Burada da e, yayının başında sadece sorularınızı alıyoruz. Ali sormuş. üç Z'den başka şifre verildiyse söyleyin bulayım ya. Verilmedi. üç Z ver-, vermiş miydik? Onu bile ben <laughs> hatırlamıyorum. O kadar uzun süre oldu ki yayın yapmayalı.
Muhtemelen Rıfkı vardı bizim, o takip ediyordur. O şimdi birazdan gelir anlatır. Yani bizden daha iyi takip ediyor çünkü o.
Evet. Bakacağız. Ben bakacağım.
Biz de ona soruyoruz açıkçası. Hani ne verdik falan diye.
Evet, biz de bakalım başka.
Bu arada çok özel bir şey daha açıklayalım. Ee, gelen yoğun soru e, G M Engard erkek.
Erkek arkadaşlar lütfen o şekilde konuşun kendisiyle.
Evet. Kendisine de <laughs> kendisine sürekli asılıyorsunuz. Yani çocuk bayağı bir rahatsız olmuş durumda.
Bu durumdan bayağı şikayetçi.
Hayır. Bu konuyla ilgili de hani bir düşüncesi olmazsa neden o bir bayan? Hani Engard da çok böyle bayan, feminen bir paspal olabilir mesela. Ama hani Engard çok feminen gelmedi bana.
Engard o ismi yani Engard Nick'i size neden ve feminen bir bayan ismiymiş gibi geliyor. Onu açıklarsanız biz de ona göre davranalım Engard'a. Yani bizim sizin bildiğiniz ve bizim bilmediğiniz bir şey varsa <laughs> biz de bilelim yani.
Ee, bu arada bir arkadaşımız daha var ofiste. Ondan da kısaca bahsedelim. Bay C demeyelim ona. Ee, Bay C diyelim.
Bay C diyelim. Bay C <laughs> diyelim.
Kar- Kar- Karadeniz Fırtınası olarak kendini <laughs> adlandırıyoruz. O da bugün ofisimizde. Normalde saha görevlilerimizden birisi. Evet.
İnternet kafelerde yani.
İnternet kafelerde kendisini görebilirsiniz. Karakter güveninden bahsedelim dedik ama ondan önce e, istersen bize Bay D bazı bilgiler versin. E, Bay D, sorular geliyor şimdi. İlk soru benden gelsin. Günlük olarak e, gelen bütün ticketlar cevaplanıyor mu? Şimdi oyuncularımız şundan şikayetçi mesela. Genelde bütün oyunlarda olur bu. E, günlük gelen bir ticket sayısı vardır ve siz ekip olarak belirli bir sayıyı değerlendiriyorsunuz. E, bu sayı nedir? Ortalama ya ertesi güne bir herhangi bir ticket kalıyor mu? Yani bu konularla ilgili bizi aydınlatırsan, biz biliyoruz da arkadaşlar bilmiyor.
Ee, o zaman açıklayayım ben de. Ee, gün içinde gelen tüm talepler e, yanıtlanıyor arkadaşlar. Ancak e, şöyle bir algı var. Hani oyun görevlilerine soru soruluyor ancak oyun görevlilerden e, yanıt alamayınca e, destek ekibi bize yanıt vermiyor şeklinde bir algı oluşuyor. E, ama
Onu da söyleyeyim. Destek ekibiyle G M ekibi ayrı arkadaşlar. Destek ekibi e, mars nokta gametolia nokta com slash destek adresinden ulaşıyorsunuz destek ekibine. G M ekibi ise oyun içinde sizlerin sorularını yanıtlıyor. Sizlere gerekli yönlendirmeleri yapıyor. E, onunla ikisi birbirinden farklı arkadaşlar. Hani G M ekibi e, size de her zaman maalesef cevap veremiyor. Çünkü onların da oyun içinde yaptığı işlerin dışında oyun dışında da yaptığı birçok iş var. Onlar da bazen gözden kaçırabiliyor. Hani destek ekibi de bu yönde destek ekibine ulaşmanız için söylediğim gibi mars nokta gametolia nokta com slash adresinden destek ekibine ulaşmanız gerekiyor.
E, ayrıca anlık cevap bekleyen oyuncularımız oluyor. E, bize gün içinde yüzlerce talep geliyor ve hani anlık cevap vermemiz de pek mümkün olmuyor.
Zaten anlık cevap verme durumu genelde e, robot mesajları oluyor. Genelde insanlar hani e, onları biliyor. Hani direkt saniyede cevap döndüğü zaman o genelde arkadaşlar robot mesajıdır. Hiçbir şirket ya da hiçbir şekilde size anlık cevap veremez. Çünkü öyle bir imkan neredeyse yok gibi bir şey. Hani her saniye belki de binlerce çalışanın çalışması gerekiyor ki bir o kadar oyuncu oyuncuya aynı anda cevap verilsin.
E, ayrıca e, beklemede olan talepler oluyor. Hani e, oyuncuya inceleneceğini belirtiyoruz ve bir inceleme süreci oluyor teknik ekip tarafından E, ya da büyük bir sorunsa yapımcı firmaya gidiyor bu ve hani günler süren inceleme süreçleri oluyor. E, oyuncularımız yine e, destek ilgilenmiyor şeklinde e, karşılıyor bu, bu tür durumları. E, ancak e, tüm taleplerle ilgilenildiğini belirtelim. Hani e, gün içinde mutlaka dönüş yapılıyor. İncelemede olan taleplerde mutlaka takibi yapılıyor ve en kısa sürede dönüş yapılmaya çalışıyor kendilerine.
Bu konuda ben de e, bir bilgi vereyim. E, bizim destek ekibimiz e, şu şekilde ilerliyor. Hani diğer şirketlerin tavrını, bu konudaki şeyini az çok tahmin edebiliyoruz. Hani görüyoruz da. E, fakat bizim buradaki farklılığımız şu: biz her ticket'ı e, ayrı bir olay olarak algılıyoruz ve hani e, sürekli aynı mesela gün içerisinde aynı konuyla ilgili birçok e, şey alıyoruz ama buna rağmen hepsi ayrı ayrı inceleniyor. Bunu inceleyen bir I T ekibimiz var. İşte oyun içi G M ekibimiz var. E, incelemeler yani herkes herkes alanında yapıyor ve bu durumda e, destek ekibi tamamen burada bir yön gösterici konumunda. E, bizim de takip ettiğimiz kadarıyla sürekli ticketlarımız e, ertesi güne kalmadan okunuyor. Ama e, yine bu konuyla ilgili sorusu olan varsa Twitter'dan sorabilir. Bay D de burada seve seve cevaplar. İsterseniz var mı Bay D'ye aktaracağınız başka bir şey, yoksa sorular gelene kadar biz başka bir şeylerden bahsedelim.
Soruları bekleyelim.
Tamam.
Soruları bekleyelim.
Bir tane soru gelmiş. Büyük ihtimal sana gelmiş bu A T X. Ee, G M lag için ne yapılacak diye bir soru. Yani lag, bunu genelde a- açıklıyoruz arkadaşlarımıza oyunda lag olmadığını ama sen de bir tekrar istersen.
Şöyle bir durum var. Ee, şu an için üç hafta önce yaptığımız, e, üç dört hafta önce yaptığımız çalışmadan beri oyun içerisinde herhangi bir lag problemi yok. Ee, genel bir problem yok. Bu sizin bağlantınızla ilgili problem olabilir, bilgisayarınızla ilgili bir problem olabilir. Ee, bunlar normal. Ee, özellikle internette, yani internet sa- servis sağlayıcınızla ilgili bir sıkıntınız olabilir. Bu gibi durumlarda yine ticket açabilirsiniz. Karakter adınızı, e, kullanmış olduğunuz servis sağlayıcıyı ve e, şehir, hangi şehirde yaşadığınızı bize göndererek e, genel bir sorun mu yoksa size ait bir sorun mu bunu da inceleyebiliyoruz biz. Bu konuda bir ayrıştırma yapabiliyoruz. Bu şekilde bize ulaşabilirsiniz.
Ee, Ali sormuş. Ya ben oyuna para yükledim. Onun telefon faturasına yansımasını istemiyorum. Yardımcı olur musunuz demiş.
Şimdi e, mobil ödemeyle aldıysa eğer e, bir şekilde yansıyacaktır bu. Bu bizim dışımızda olan bir şey. E, tabii ki.
Hattan kaynaklanan bir şey. Hattı sağlayıcısından.
Tabii ki.
Çünkü sonuçta biz ödemeye alanız ama ödeme yaptığınız kurum, e, yani sizin telefonunuz onu faturalandırıyor. O yüzden biz oraya müdahale edemiyoruz.
Ee, bir diğer soru da Abdurrahman'dan gelmiş. Biraz silahları ucuzlatabilir misiniz demiş. Bu genelde zaten yapılan kampanyalarda silahlarını ucuzlatıyor. A T X onunla da ilgili açıklamasını yapsın.
Tabii ki e, sizlerin isteklerine göre e, silahlarda e, hafta içi ve hafta sonları indirimler yapıyoruz. Genel indirimler yapıyoruz ama tabii ki de ucuzlamasını istediğiniz silahları bize bildirirseniz biz de bunu kendi aramızda değerlendirir, e, kampanya planına seve seve dahil ederiz.
Eren Gürsoy demiş, G M sorularıma neden cevap vermiyorsun? Bakalım ne sormuş, aşağılara inelim biraz. G M ben fark ettiğimde Çin'in M A R S Online daha güzel demiş. Bununla ilgili sen önceden de açıklama yapmıştın. Tekrar.
Tabii ki e, Çin bizden bir sene önce, bir sene önde. E, biz de oradaki haritalar e, yavaş yavaş açılıyor. Bu oyun e, kalitesini düşürmemek adına. Çünkü bütün haritaları bir anda açarsak e, sanıyorum ki bu bir doyumsuzluğa neden olacaktır. E, fakat biz de her güncellemede açtığımız haritalarla e, Mars'taki güncelliği yakalamaya çalışıyoruz.
Abdullah Tekin Gündüz, evet haklısınız demiş. Anlatın nasıl gidiyor hayat? Havalar bayağı soğudu değil mi demiş.
Evet, havalar baya baya.
Bayağı bayağı soğudu.
Evet. Hatta Bayde, Bayde az önce dışarıda titriyordu.
İyi, iyi kış yaptı. İyi kış. O kadar.
Yayın öncesi e, stres atmak için bahçede yürüyüşe çıkmıştı.
O, o heyecanlanmıştı belki. Heyecandan titriyor.
Heyecandan titriyordu, o da var.
Soğuk diye yalan atmış o belli.
Olabilir, olabilir.
Bu arada arkadaşlar birazdan Twitter üzerinden soruyu soracağım ben. Ee, yine böyle kültür sanata yönelik bir <laughs> soru olacak. Biliyorsunuz genelde.
Bence duygusal da bir soru.
Duygusal, evet biraz da duygusallığı da katabiliriz işin içine. Ee, Ali sormuş, altınla alınan silahları çoğaltır mısınız diye.
Altından alınan silahlar zaten e, şöyle söyleyeyim. Gerçekten altınla aldığınız silahları aslında şu şekilde şunu e, oyuncularımız genelde es geçiyor. Altınla aldığınız silahlara yine altınla alabileceğiniz ekipmanları ekleyebiliyorsunuz. Ve bu ekipmanları taktığınız zaman e, yani daha iyi bir daha iyi bir vuruş seviyesi yakalayabiliyorsunuz.
Daha iyi silahlar. Ee, bir soru daha vardı. Ali sormuş, turnuva neden saat altıda başlıyor demiş.
Yani o, o şekilde tanımlandığı için. Yani e, istediğinden farklı bir saat varsa bu genel bir şeyse incelenir. Ona göre bir e, ayarlama yapılabilir ama şu anda genel algı saat altıda başlaması yönünde.
Bebni Twitter gelmiyor mu?
Ne?
Ben de anlamadım o Ali'nin yine klasik sorularından. Ama şu map gelirse yaratığa dönüşme map'i o çok zevkli olur. O map'i getirirseniz güzel olur. O map gelecek mi demiş Eren Gürsoy. Sanırım Çin serverında evet.
Gördüğünüz her Çin serverında gördüğünüz her harita zamanla bizim e, oyun sunucumuza da gelecektir.
Zamanla belli bir takvim var arkadaşlar. O takvimin Zamanla yeni yenilikler bizim oyunumuza da yansımaya başladı biliyorsunuz. En sonda e, tren istasyonu haritası gelmişti hatırlarsan.
Evet, evet. Biz de çok sevdik bu haritayı.
Evet. Bayrak toplama da güzel oluyor.
Bayrak toplamında Bayye bile oynayabiliyor yani.
Evet.
O kadar güzel bir e, harita. Bu arada karakter güvenliğinden bahsedelim istersen kısaca. E, son günlerde çok şikayet alıyoruz bununla ilgili.
Bunu
E, şunu söyleyelim öncelikle. Bilinen hiçbir yöntemle karakterinizin şifresi sizden herhangi bir bilgi almadan çalınamaz.
evet arkadaşlar, hiçbir şekilde evet, hani en basit yöntemiyle şunu söyleyelim.
Çalınsa benimki çalınırdı.
Hiç kimsenin karakteri sizin dışınızda bilgisi olmadan çalınamaz arkadaşlar. Sonuçta hani biz de bizim de bir şifremiz var. Biz de oyuna giriyoruz. Bizim şifrelerimiz de çal- çalınmıyor. Hani eğer çalın e- evet, e- aynen öyle.
Ekstra bir şey yok yani bizde de.
Ekstra bir şey bizde de yok. Eğer çalınırsa bizde o bizim mesuliyetimizden dolayı yaptığımız hatalardan dolayı çalınmıştır. O sebeple sizin de karakteriniz çalınıyorsa eğer sizin bir arkadaşınıza şifreyi vermeniz ya da bilgisayarınıza e, ele geçirecek hamlelere izin vermenizden kaynaklanıyordur. Öncelikle bunu söyleyelim. Ardından e, Bayde'ye sorular yöneltelim. Hani karakter güvenliğini nasıl sağlayabilirler ya da ne gibi önlemler alabilirler? Bu tarz şeyleri Bayde bize açıklasın. Çünkü en çok soru herhalde buradan geliyordur. Karakterim çalındı, ne yapayım? Karakter mail adresimi değiştirmek istiyorum tarzı sorular geliyor olabilir.
E, hesap güvenliğinin sağlanması için e, öncelikle şifrenizi, e, hesap bilginizi kimseyle paylaşmamanızı tavsiye ediyorum ben.
Hatta şurada bir araya girmek istiyorum. Hani genelde e, güvenlik açısından bu tarz şeylerde atıyorum bir ayda, üç ayda, altı ayda şifreler değiştirilmesi gerektiği her zaman söylenir. Biz de söyleyelim oyuncularımıza.
E, ayrıca basit şifreler kullanmamanızı da tavsiye ederiz. Hani e, işte bir iki üç dört beş altı A B C D gibi e, şifreler kullanmamanızı e, tavsiye ediyorum.
Doğum tarihi gibi.
Zira hani çok kolay bir şekilde kırılabilen şifreler bunlar. E, haricinde e, sisteminizde zararlı yazılımların bulunmadığına e, emin olmanız gerekiyor. Mümkünse bir e, antivirüs kullanın. E, zira e, keylogger vesaire bu tür programlar vasıtasıyla hesabınız ele geçirilebilir.
Antivirüs konusunda da e, internette birçok ücretsiz programlar var. Programları indirip bilgisayarınıza kurup tarama yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Onlar hani ücretsiz de olsa bilgisayarınızdaki zararlı yazılımları hemen bulup sizlere bilgilendirebiliyor.
E, ayrıca e, kullanıcı adı ve e, oyun içi isimlerin aynı olması da e, sorun yaratabiliyor. E, oyun içi isminizin karakter isminize farklı olmasını e, öneririm ben. E, ayrıca e, bildiğiniz gibi hesabınız çalındığı takdirde e-postanızla e, şifremi unuttum işlemi uygulayarak e, hesabınızı tekrar alabiliyorsunuz. E, bunun için e, e-posta güvenliğinizi de sağlamanız gerekmekte.
Onun için de bir hemen bir parantez açalım. E-posta güvenliğini biz sağlayamıyoruz arkadaşlar. Eğer e-postanızı bir şekilde başkası ele geçirdiyse ona hiçbir şekilde bir şey yapamıyoruz. Çünkü e-postayı aldığınız şirketle ilgili bir durum söz konusu burada. Onu da söyleyelim oyuncularımıza.
E, ayrıca e, oyuncular e, bu tür durumlardan dolayı e-postamı değiştirir misiniz şeklinde de bildirimde bulunuyorlar bize. E, bunun da yapılmadığını belirtelim. Hesap sorumluluğu tamamen kullanıcıya ait.
Bunun neden yapılmadığını da İstersen anlatalım.
E,
Ee, çünkü şöyle bir durum var. Ee, karakteri karakteriniz çalındıysa e, bazı akıllı arkadaşlarımız bu karakteri e, geri almamanız adına başka bir hesaba aktarmak istiyor ve hani biz de ondan emin olamıyoruz. Bu da e, başka bir probleme neden oluyor. Bunun dışında e, zaten şunu da söyleyeyim size. Karakter şifre paylaşımı normalde bütün oyunlarda yasaktır. Bunun yasak olmasının sebebi de e, sizin karakterinizi çalınması, çalınma riskini azaltmakla ilgilidir. E, güvenmediğiniz yerlerde kesinlikle ve kesinlikle şifrenizi klavyeyle yazmayın. E, sanal klavyeyle, ekran klavyesiyle şifrenizi yazarsanız eğer e, çok daha güzel sonuçlar alırsınız. Evet Bayde, başka neler eklemek istersin?
Var mı bir şey ekleyeceğim?
Hiç şifreni çaldırdın mı?
Hayır.
Sen Veritas?
Hayır.
Ben de çaldırmadım. Neden? Çünkü şifre kişisel, kişisel bir şeydir ve kimseye veril- verilmemelidir.
E, şunu da söyleyebiliriz. Şifrenizde mesela nasıl şifre yazayım diye soruyorsanız arkadaşlar, bir kere isminizi yazmayın, doğum tarihinizi yazmayın.
Kesinlikle.
Ve şunu e, ince şeyleri de söyleyebiliriz. Mesela benim şifremde hem büyük harf var, hem sayı var, hem de e, asi karakter diye tabir edilen hani farklı karakterler var. Çizgi olabilir, alt çizgi olabilir, e, nokta olabilir.
Nokta olabilir.
Bir sürü işaret var arkadaşlar. Onları da kullanırsanız hiçbir şekilde karakterinize kimse ulaşamaz. Hani ben bütün hepsini kullanıyorum yani hem büyük harf hem sayı hem küçük rakam bilmem ne hepsi birden var. E, bu arada soruyu ben soruyorum arkadaşlar Twitter üzerinden. Tweet olarak atacağım. Biliyorsunuz adresimizi twitter nokta com slash marsturkiye'den bize ulaşabilirsiniz. Twitter'dan soruyu sorduktan sonra arkadaşlar e, karakter isminizi yazmanız zorunludur. Doğru cevapla beraber karakter isminizi yazmayı lütfen unutmayın.
Karakter isimleri doğru yazmayı da unutmayın. Çünkü genelde yanlış yazıyorsunuz. E, hediyeyi ben de Veritas'a göndermek zorunda kalıyorum.
Evet, bayağı bir hediyem oldu bunun konuda. E, şu an
Özellikle Facebook'ta onu çok yapıyorlar o hatayı.
evet,
Facebook etkinliklerinde on tane etkinlik yaptıysan beş tane diye havada kalıyor.
heyecandan yazamıyorlar ya da hızlı yazmaya çalışırken bir anda belki el kaygını.
Olur, olur. Öyle şeyler olur. Şimdi sorumuzu şu anda tweetledi.
Oo, geç gelecek onlar. Gel
Onlar biraz geç gelecek. iki dakika sonra gelecek.
okuyalım bize sorumuzu istersen.
Okuyalım. Ee, ge- geçtiğimiz günlerde yaşamını yitiren Uygur soyadlı efsane tiyatro oyuncusunun adı nedir?
Sen oku, sen oku, açayım ben sana. Evet.
Paul Walker değil, baştan söyleyeyim, o cevabı vermeyin sakın. Çünkü bir haftadır bütün paylaşımlarımıza o cevabı veriyorsunuz. Ee, e, bizim de çok beğendiğimiz Veritas'ta ki keza Bay D'de öyledir.
Kesinlikle.
Çok beğendiğimiz. Özellikle biz küçükken şeyleri vardı ya. E, televizyonda ara ara böyle programlarını yayınlarlardı. İzler miydin Veritas?
Neyi?
Sayın Uygur'un.
Ha evet tabii ki.
Böyle çoluğuyla çocuğuyla.
Evet evet çoğu. <laughs> Şimdi mesela onun çocuğu da kendi çocuğuyla mesela Vine videolarıyla fark yaratmaya çalışıyor.
Evet. Yakında ben de bir Vine yapmayı düşünüyorum. Var var.
Allah Allah.
Var. Öyle projeler var. Şu anda ta- zamanında vardı öyle bir, hani biz daha farklı bir video yapmıştık YouTube'un ilk çıktığı zamanlarda.
A T X Vine'ları diyorsun. Bak geldi saniyede daha ilk cevap Paul Walker geldi.
Geldi mi?
Evet, Alper Paul Walker demiş. Menendez kazanamayacak tabii ki. Böyle bir şey yanlış yazdığı için. Doğru cevabı yazan arkadaşlarımız var.
Bu arada arkadaşlar ilk yazana, ilk yazana değil bir şanslı kişiye bu akşama kadar etkinlik devam ediyor. Er, e, yarın sabah kazananı retweetleyerek duyuracağız. Hediyeniz de yarın sabah gönderilecek arkadaşlar.
Şu an bizi kaç kişi izliyor? Bunu görebiliyor muyuz?
Bakayım. yirmi dokuz kişi şu an. Bir ara otuz altı falan olmuştu sanırım ama.
O, demek ki o şey sıkıldı onlar. Ya da internette
Tabii tabii tabii. Özellikle Bay D konuşurken sıkılmış olabilir.
<laughs> Şöyle bir şey var hani
<laughs> Kimse, kimse şey yapmıyor.
Ben
Karakter güvenliği.
programı bizim program canlı yayında dinlenmiyor ama sonrasında bayağı bir.
bir daha katılmıyorum.
Evet, sonradan bayağı bir dinleyen oluyor. Ben onu anlayamıyorum. Hani canlı yayında mesela yirmi dokuz kişi dinliyor. Sonra bir bakıyorsun izleyici sayısına bin beş yüz bin altı yüz lira falan çıkmış.
Ya da biz mi acaba tıklıyoruz çok fazla? Ne güzel yayın yapmışız falan.
Sürekli açıp kapatıyoruz. Bu arada şifremizi de verelim. Ardından yayınımızı sonlandıralım.
Bugün Bayde'ye versin şifreyi ya.
Tamam, ben, ben bir sayı söyleyeyim. Sen de bir tane harf söyle sadece. Şifremizi de vermiş olalım. Bay D'nin şifresi.
Bak yirmi dokuz tane hafta bir tanesini seçer.
<laughs> Ee, ben ne diyeyim?
Bunu yap.
dokuz.
A.
dokuz A sınıfından. <laughs> dokuz A arkadaşlar şifremiz. Ee, biliyorsunuz bu şifreleri toplayıp daha sonra ay sonundaki yaptığımız canlı yayında bir oda kuruyoruz. O kadar, o odada da, e, verdiğimiz bütün şifreleri birleştirerek odaya giriyorsunuz arkadaşlar. Ardından da odaya katılan herkese, e, gerçekten oyunda olmayan hediyeler bile verdiğimiz oluyor. Güzel hediyeler kazanacaksınız. Tekrarlayalım. dokuz A arkadaşlar. dokuz A şifre. Sayıyla dokuz, harfle A. Küçük A.
dokuz A yaptın yani. A dokuz yapmadın. dokuz A yaptın.
dokuz A evet. dokuz A sınıfı.
dokuz A sınıfından Bayde arkadaşımız.
Tamamdır o zaman.
Tamamdır o zaman.
Bitiriyoruz yayını arkadaşlar. Bakalım bir daha var mı sorular bu arada. Son kez bir kontrol edelim. Cevapsız soru kalmasın. Şöyle tekrar döneyim. Yeni silahlar gelecek mi? Evet, bunu az önce A T X söyledi. Sürekli yenilikler gelecek dedik. Cem, yaptığınız etkinliklerde, etkinliklerde hep gördüğüm şey birincilere ödül veriliyor. Ee, kazanan takıma verilse daha iyi olmaz mı?
Kazanan takıma e, ödül de veriliyor. Özellikle akşam etkinliklerinde e, kazanan takıma da ödül verdiğimiz oluyor. Fakat şöyle bir durum var. E, yani takım içerisinde bir kişi takımı taşıyıp e, bütün takıma hediye kazandırabiliyor. Genelde o tip ödüllerde bu şekilde oluyor. Biz kazanan ve kaybeden takım birincisine ödül vermeyi o yüzden tercih ediyoruz. Ama ilerleyen günlerde e, arkadaşımızın da istediği gibi etkinlikler yapabiliriz.
Eren Gürsoy sormuş. E, küfürü neden es geçiyorsunuz diye. Küfürü yok sayıyorsunuz falan demiş ona.
Aa, o konuda çok güzel. Ee, o konuda şu anda e, bizim devam eden bir çalışmamız var ama şu anda e, sağ tıkla şikayet et diye adlandırdığımız oyun içi şikayet sistemimiz aktif. Ee, arkadaşlarımız oyun içi e, şikayet sisteminden de e, bize şikayette bulunabilirler. Hatta
O sistemde deneme aşamasında şu an tamamen açıl-, açılacak arkadaşlar ve herkes bu sistemi kullanıp, e, anında şikayet edebilecekler.
evet. Evet. Ama şu anda da şikayette bulunabilirler. Ee, seve seve biz de oyun içerisindeki küfüre ceza veririz.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Ee, yayını sonlandırıyoruz artık. Ben şifreyi tekrarlamak istiyorum. dokuz A şifremiz arkadaşlar. Bir yere not etseniz e, hepiniz için daha iyi olacaktır. E, ayrıca Twitter'daki etkinliğimiz de devam ediyor. Bu akşama kadar cevap vermeye devam edebilirsiniz. Kazanan yarın retweetlenerek duyurulacaktır. E, herkese teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bay D'ye de yayınımıza katıldığı için teşekkür ediyoruz. Kendisi son bir şey söyleyecektir.
Ee, ben teşekkür ederim. Ee, daha sonra görüşmek üzere diyorum o zaman.
Teşekkürler.
Ben aslında Bay D'den şunu demesini, gereksiz talep açmayın, beni yormayın de, diyecek zannettim. Ee, arkadaşlar dikkatli olun.
<laughs> Ne dikkatli olacak ne?
<laughs> Dikkatli olun, karakterlerinizi, karakterlerinizi çaldırmayın.
Görüyorsunuz arkadaşlar, A T X'te bir anne şefkati var.
Çaldırmayın. O karakterlerde hızlı hızlı koşuyorsunuz. Ondan sonra su içiyorsunuz.
<laughs> Terli terli.
Sonra hasta. Burada hasta demişken tekrar Paspal'a e, tuvalette selam söylüyoruz.
Geçmiş olsun. Bay Y'ye de mutluluklar diliyoruz.
Evet, mutluluklar diliyoruz. Kendisi dünyaya girmek üzere. Yarım saat falan var.
Ee, iyi akşamlar herkese arkadaşlar. Bir sonraki hafta yayınımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.